Herkese selam. Devrenin olmasına artık birkaç dakika kaldı. Maalesef 1-0 gerideyiz. İlk yarıyı çok iyi oynamadık. Bir tane yediğimiz gol var. Bir tane de net gol pozisyonu verdik arkadaşlar. Hepimiz sinirliyiz ama ben açıkçası maçı da çevireceğimize inanıyorum. Tabii gönül istiyor ki daha iyi bir futbol olsun. Özellikle savunma daha fazla güven versin. Savunma daha net olsun. Maalesef savunmadaki problemler çok can sıkıyor. Beşiktaş karşılaşmasında yediğimiz hatalı gol, Hatay maçında, yine Konyaspor mücadelesinde her maç bir tane hatalı golümüz var arkadaşlar. Bu çok can sıkıcı bir durum. Hani Muslera'nın kredisi var. Ben Muslera'ya kızmıyorum. Orada o şutu çektirmek Galatasaray adına büyük bir sıkıntı. O şutu ikinci gol mü geldi? Lanet olsun. İşte bakın şu an krize girdi. Maalesef şu an krize girdi. Şu an oyun ve tur ciddi ciddi krize girdi. Ha biz gene buradan da çeviririz. Bir tane atarız, 2-1, 2-2 bulabiliriz. Ama oyun şu an krize girdi. Mutlaka ve mutlaka gol atman lazım. İki fark seni Şampiyonlar Ligi'ne havlu attırır. Golü de son anda yakalayabildim. Nasıl bir gol oldu göremedim. Adamların arkadaşlar sadece hızlı gelme özelliği var. Şöyle bakıyorum, kaleci uzun oynamış. Kim hata yapıyor orada? Victor Nelsson yapıyor. Abdülkerim gene ağır kalıyor. Abdülkerim sen nesin ya? Muslera'da burnunun dibindeki topa çelemiyor. Arkadaş bu nedir ya? Metehan Baltacı oynasın ya. Abdülkerim Bardakçı bu ne hal ya? Bu ne hal ya? Şu an maç krize girdi. Şu an maç ciddi ciddi krize girdi. İki fark büyük bir avantaj. Mutlaka gol atmamız lazım. Nelson'un hatası var. Abdülkerim'in çok büyük hatası var. Muslera'nın hatası var. Rezalet.
Ve adamlarda hiçbir şey yok. Adamlar sadece hızlıca gelip hızlı gelmeyi biliyorlar. Başka hiçbir özellikleri yok. Pas bağlantıları bilmem ne, inanılmaz organizasyonları falan yok yani. Şimdi bakalım Kerem attık mı? Ah! Direğin dibinden dışarıya çıktı. Korner itirazları var. Ama hakem out verdi. Kime sarı kart gösteriyor? Korner itirazları var. Ya vallahi yani bu defansla işimiz var arkadaşlar. Bu Abdülkerim, ilk golde de Abdülkerim'in hatası vardı. İkinci golde de Abdülkerim'in hatası vardı. Artık yani Davinson iyileşene kadar Metehan Baltacı falan oynasın. Yeter ya. Yeter yani. Yazıklar olsun. Herifler iki kez geldiler, üç kez geldiler. İki gol attılar. Bir tane de net gol pozisyonu buldular. Yazık günah ya. Çok çok ciddi anlamda sıkıntı var. Musa hoş geldin. 3 mü? Az kalsın 3 atıyorlar. Az kalsın 3 atıyorlar. Yazık günah ya. Öyle savunma mı olur? Gene Abdülkerim. Gene Abdülkerim. Futbolu unutmuş abi bu çocuk ya. Ne diyorsun Musa ilk yarıdaki oyun için?
Abi bu ses geliyor mu bilmiyorum.
Geliyor.
Yankı yapıyor. Yankı yapıyor bende.
Yani televizyonun sesi geliyor. İstersen kapıyı kapat, çık bir daha gir. Yani şu oyun kabul edilemez arkadaşlar. Muslera da sakatlandı. Yerde yatıyor. Uzun oynuyorlar. Nelson tamam orada iki kişinin markajı altında. Abdülkerim'e bak ya. Net Abdülkerim'in hatası. Net iki golde de Abdülkerim. Yani ilk yediğimiz golde Jelert'in hatası var. Sonra geri dönemeyen Abdülkerim'in hatası var. Derrick Köhn'ün hatası var. Sonra da Muslera'nın hatası var. 4 tane futbolcu hata yapıyor. İkinci golde de net Abdülkerim'in hatası var. Sonra da Muslera'nın. Burnunun dibinden topu çelemiyor. Ha, biz gene eleyeceğiz bu takımı. Bak biz bu takımı eleyeceğiz. İkinci yarı 2 gol 3 gol atma ihtimalimiz var. Kendi evimizde 3-0 5-0 yenme ihtimalimiz var. Ama şu savunma kabul edilemez kardeşim. Böyle savunma mı olur? Bugün karşında Real Madrid olabilirdi. Barcelona olabilir Şampiyonlar Ligi'nde. Böyle savunma mı olur?
Abi söylediğimiz her şeyi yaptı rakip ve net bir şekilde ön tarafa şişirmelerle ön taraftaki forvet oyuncularının adam kaçırmasıyla o sağ kanattaki sağ kanat oyuncusu net bir şekilde adamı ilah ettik yani. Adamı maçın ilahı yaptık. Ve Derrick Köhn'ün kanadından çok fazla bir şekilde pozisyon veriyoruz. Sıkıntı büyük.
Abi esas problem kanatlarda değil. Esas problem merkezde. Merkezde. Görmüyor musun abi? Abdülkerim geri dönemiyor. Hani ilk golde de hatası var ama ikinci golde nedir abi o ya? Adam yanında piknikte sanki kordonda yürür gibi kız arkadaşıyla, hani kız arkadaşına sarılırsın, elinden tutarsın, gezersin ya, kız arkadaşıyla gezer gibi senin ceza sahana giriyor. Abdülkerim delirtti beni şu an yani. İlk golde de hatası var, ikinci golde de hatası var. Muslera'nın iki golde de hatası var. O gol yenir mi ya? Üzerine geliyor top.
Evet, bu vakitten sonra sıkıntı, gol atmamız lazım. Gol veya goller, en kötü maçı 2-1 bitirip buradaki maça geçmemiz lazım. Buradaki maça hazırlanmamız lazım. Ama gol atmamız lazım. Gol ve goller atmamız lazım. 2-0'lık skor bizi sıkıntıya sokar. Bu takım net bir şekilde elenmeyecek bir takım değil. Pozisyonlara girdik ama pozisyonlara kaçırdık ve kolay pozisyonlar verdik. Rakibin de normalde kolay pozisyonlar verdiğini defalarca kez anlatmıştık. Ama maalesef biz de kolay pozisyonlar verdik.
Ya abi bak, adamlarda Musa bir şey yok.
Özellikle
Gerçekten bir şey yok. Bak, Icardi'nin önüne bir top attık, atamadı. Barış Alper'in iki tane bindirmesi oldu. Bir tanesinde Gabriel Sara gene topu attı, atamadı. Mertens miydi, Torreira mıydı tam seçemedim, kafası vardı. Son anda çıkarttılar. Ya adamlarda yok. Fakat
Torreira.
abi veya sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler, maçın ciddiyetinin farkında değiliz. Savunma laçka. Orta saha şu belli oldu Musa. Bak bugün itibariyle bu net artık. Torreira, Gabriel Sara, Mertens. Bu olmuyor abi. Bu orta saha olmuyor. Bir tane defansif oyuncu alacaklar. Sara'yla Mertens'i de ayrı ayrı kullanacaklar. Sara'yla başlayacaklar Mertens'le veya Mertens'le başlayıp Sara'yla bitirecekler. Ki bence Sara 10 numara oynar. Sara bugün 2 tane çok güzel, hatta 3 tane çok güzel pas attı. 2 tanesi gollük pastı. Icardi vursa asist yazıyorduk. Barış ayağından açmasa asist yazıyorduk.
Abi
Ama şu net. Bir, özür dilerim Musa. Bir, Abdülkerim buysa eğer bitti abi. Abdülkerim yedek. Metehan Baltacı oynasın. En azından çocuk mücadele eder. İki, Mertens, Gabriel Sara, Torreira olmuyor. Sara'yı öne atacaksın. Oraya bir tane koşan, pres yapan çakı gibi bir tane Fransız Cezayirli bir futbolcu vardı. Hamji miydi neydi? Koşan, pres yapan bir futbolcu alacaksın. Yoksa bu iş çok zor Musa.
yani dua edelim de gol bulalım. Gol veya goller bulalım. Maçı en kötü bir gol atmamız lazım ve gol yemememiz lazım artık. Daha limiti doldurduk. Yani galip gelmek tabii ki buradan sonra biraz böyle işi biraz mucizeye bıraktı ama net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Yani mesela ben Batshuayi'yi alırım. Mertens'i oyundan çıkartırım. Sara'yı sağ kanata çekerim. Sağ iç gibi oynatırım. Net bir şekilde Kerem'i çıkartırım. Kerem'in yerine Barış'ı koyarım.
Kerem Aktürkoğlu'nu mu? Kerem iki tane golü engelledi Musa.
Evet.
İki tane golü engelledi Kerem.
Ön tarafta ne yaptı abi? Kerem'in ön tarafta yaptığını bana söyle.
Ama yani şu an ön tarafta çok organize olamadın ki. Bak bence Kerem Aktürkoğlu'nu çıkartmak yerine bizim yapacağımız bir tane hamle var. Mertens'i çıkartıp Gabriel Sara'yı öne atıp arkaya Kerem Demirbay koymak lazım. Daha dirençli bir orta saha olur. Ve şeylere de diyeceksin daha çok çıkmayın. Abdülkerim'i de uyaracaksın. Abdülkerim maça gel diyeceksin. Sağ bek ve sol beki de çok çıkmaması konusunda uyaracaksın. Aksi takdirde 3-4 gelir.
Abi ben maçtan önce söyledim. Çok ön tarafa top şişiriyorlar. Hızlıca şişirdikleri topla ve stoperlerin arasına özellikle topları şişiriyorlar. Arkaya oyuncu kaçırmamamız gerekiyor dedim. Abdülkerim iki tane oyuncu kaçırdı. İki kere oyuncu kaçırdı. Derrick Köy'ün kanadından geldi. Ya farklı bir maç mı izliyoruz? Anlamıyorum ki. Ben bunların hepsini dün akşam yayında da söyledim. Sabah 19 yayınında da söyledim. Şimdi de söylüyorum. Hala söylüyorum. Bu takım böyle devam ederse Abdülkerim ve Nelson'un ağırlığından bu takım daha çok gol atar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Sıkıntı büyük ve gol bulmamız lazım. İvedi şekilde gole ihtiyacımız var. Bu golü de atmak için ben söylüyorum. Tekrardan da söylüyorum. Batshuayi'yi alırım oyuna. Sara'yı kanada çekerim. Sara öyle veya böyle orada dinamizm de veriyor. İçeriye de orada Torreira'ya yardım etmesini söylerim.
Abi ilk hamle bana kalırsa ilk iki tane hamle var.
Barış'ı da
Bir, Abdülkerim'in kulağını çekmek.
İyi misin demek. Gerçekten gidip Abdülkerim'le konuşmak. İkinci hamlede Mertens'i oyundan çıkartıp Sara'yı öne atıp Kerem Demirbay'ı alıp orta sahayı biraz daha dinamik hale getirmek. Musa süper chatler var. Abdülkerim değişmezse fark yeriz. Yani Abdülkerim oyuncu olarak şu an değiştirmez belki ama mental olarak değişmezse fark yeriz. Uyarılmazsa yani. Uğur Türkan büyük takımız maşallah, asıp kesiyorduk maç öncesi. Evet büyük takımız, şunlardan çok daha iyi takımız ama saçma sapan lakayt şımarık bir futbol oynuyoruz Musa.
Abi beğenmediğin
Beşiktaş maçından ders çıkartmamışlar bunlar.
Galatasaray'ın 3 tane pozisyonu var ya. Atsa kim ne diyecek şu an? Bak beğenmiyoruz. Çok kötüyüz ve çok kötüyüz. Gerçekten 3 tane pozisyonu var. Ve %100'lük pozisyonlar. Kim ne diyecek? Ya abi ya bunu dün anlattık. Dün bütün hepsini ben özellikle dün anlattıklarımın hepsini bugün görmüş olmam beni çok üzdü. Ya buna ben görmüşsem, ben bu kadar mantığımla şişirilen toplarda stoperlerin arasına şişirilen toplara Galatasaray tandemi dikkat etmesi diye dün akşamki yayında söyledim. Bunu göremiyorsa Okan Buruk, bunu görememişse kanatlardan bindirmelerle sağ veya soldaki kanat oyuncularını içeriye sokuyorlar ve bunlarla gol buluyorlar dedim. Bunu görememiş Okan Buruk. Ben şimdi ne diyeyim abi? Bak çok ilginç.
Abi bak, günümüz futbolunda mücadele etmeden, koşmadan, özellikle de geriye koşmadan, bak geriye koşmak çok önemli. Fast break, kontra atak, futbol tabiri kontra atak. Bunları karşı geriye koşmazsan bu golleri yersin. Dünyanın en beceriksiz takımı bile sana şey gibi gözüküyor. Bak Musa, biz Bayern Münih'le kafa kafaya oynamıştık. Bayern Münih'in bulamadığı pozisyonları Hatayspor bize karşı bulmuştu deplasmandaki maçta. 2-1 kaybetmiştik. Ya Bayern Münih deplasmanından dönmüştük ya Manchester United. Şimdi hatırlamıyorum ama Bayern Münih'e karşı mücadelenin çeyreğini Hatayspor'a karşı göstermediğimiz için Hatayspor Bayern Münih'in bize bulamadığı pozisyonları bulmuştu. Şimdi benzer bir senaryo yaşıyoruz abi. Düşük enerji, topsuz oyunda olmayan futbolcular, ağırlaşmış, kamyon kadar, traktör kadar ağır bir Abdülkerim Bardakçı, maça gelmemiş bir Fernando Muslera Galatasaray'ı bitirdi. Ha bak şu olabilir. Biz ne yaptık arkadaşlar deyip bir anda 2 tane 3 tane gol atıp bu maçı da kazanabilirler. Şu takım yenilmeyecek bir takım değil. İkinci yarıda arka arkaya 3 gol yemeyecek bir takım değil.
Değil. Ha bir tane at, turu al. Önce bir gol tur getirir sana. 2 gol iyice rahatlarsın. 3 gol tamam biter bu iş. Ama biri mutlaka atacaksın. Biri atmazsan İstanbul'a geldiklerinde maçı oynatmazlar. Yerden kalkmazlar. Aman sakatlandım, aman başım ağrıdı, aman popom ağrıdı derler. Maçı oynatmazlar sana. Yazık günah, vallahi yazık günah ya.
Evet. Stickerları oku istersen.
Delireceğiz ya.
Stickerları oku.
Bu hazin durumun tek sorumlusu Okan Hoca'dır. Kimse kusura bakmasın. 2 yıldır şampiyonuz ama Okan kendini geliştirmiyor demiş. Yani Okan Hoca'ya tabii ki de buradan eleştiri çıkar. Şu savunma nedir ya? Bak bir hücum kalitemiz var. Az önce sen de söyledin Musa. Pozisyon buluyoruz. Ama şu savunma nedir ya? Galatasaray şu seviyede savunma yapmayı hak ediyor mu ya? Galatasaray savunması bu kadar leş gibi mi bir savunma yapar ya? Adamlar 3 kez geldiler. 3 tane gol pozisyonu buldular. 2 tane attılar, bir taneyi de kaçırdılar. Murat Bey demiş ki rakipler nasıl çalışıyor bize? İkinci bölgede bekleyip Torreira'ya baskı yapıyorlar. Bizde ise çalışmayanlar var. Sırasıyla yönetim, teknik heyet ve futbolcular demiş. Güzel mesaj. Destrop orta sahayı bırakın. Bir gol Köln kademe boşluğu. 2 gol Nelson alamayacağı yerde topa çıkıp pozisyonu boş bıraktı. Abdülkerim kademeyi doldurmaya çalıştı. Olmadı. Sara orta saha değil 10 numara veya kanat oyuncusu demiş. Ömer Kaya gollerin sebebi dikine oyun, dönen toplar gol oldu demiş. Uğur Türkan pozisyona girip de atamadıktan sonra neyime yarar demiş Musa.
Çok güzel bir yorum ama.
Uğur Türkan.
O da bana cevap vermiş. Ben dedim ya pozisyonlarımız var. Sonuçta o atsan olay başka olacak ama doğru. Mesela sıkıntı burada şu değil ki ben şunu iddia etmiyorum arkadaş. Skora baktığında tabelada ne yazıyor? Loketli tabela diyorlar ya hani tabelada ne yazıyor? O ayrı bir şey. Ama sen şunu bak, biz bunu konuştuğumuz için ben kızıyorum, tamam mı? Ben dün futbol saha içi analizim ne kadar benim iyidir ki yani. Ben dedim ki bu rakip kendi ceza sahasından bizim ceza sahasına doğru topları şişiriyor. Orada yapılı bir tane forvetleri var. O forvetleri topu indiriyor. Onun yarattığı pozisyonlarla da rakip pozisyon yaratıyor. Bugün hepsini gördük.
Hepsini gördük. Rakip topu şişirdi. Forvetleri topu indirdi. Sağ kanattaki oyuncunun adını unuttum. Sağ kanattaki oyuncu da hem Derrick Köhn hem Abdülkerim. Onların arasında top gezdirdi yani.
Beşiktaşlı kardeşimiz Levent Bey'di değil mi Musa? 2-2 veya 3-2 Galatasaray kazanır.
Yok. Kemal.
Kemal Bey teşekkür ediyoruz. Icardi elenirsek bunun hesabını kim verecek? Okan Hoca ve yönetim verecek. Verecekler yani. Destrop taktik yok, organize yok. Bu nasıl oyun? Bireysel oyun demiş. Yani defansif olarak hiçbir şeyimiz yok. Orta sahanın defans boyutunda da hiçbir şeyimiz yok. Ama hücumumuz çok kötü değil. Pozisyon bulduk. Fakat yani Musa bizim rakibi nefes aldırmamamız lazım. Böyle rakip hakem düdüğü çaldığında biz öyle bir hani tabiri caizse pirana gibi saldırmalıyız rakibe. Nefes aldırmamalıyız. Ama biz öyle bir top oynamıyoruz. Biz lay lay lom oynuyoruz abi. Adamlar diyorlar ki Galatasaray bu mu? Tamam. Hani yetenekliler falan ama koşmuyorlar, mücadele etmiyorlar. Savunmaları da helva gibi. Batuhan Cantürk, Abdülkerim yerine Metehan girmeli.
Ne iş?
Muslera da çok kötü. Orta saha direncini acil arttırmalıyız demiş Musa.
Evet yani onu da Muslera Okan Buruk yapacak abi. Bu takım niye bu kadar fizik gücü düşük? Tamam alıştık fizik gücü. Yani şimdi bir de olayın şu boyutuna bakalım. Bugün hani son içim olması bu bugünkü oyunun ne kadarını etkiler? Bunu tartışırız. Ama bir an önce Galatasaray'ın bizi rahatlatacak, hani mesela 2-2 olursa çok güzel olur ama olamıyorsa da 2-1 olması gerekiyor bu maçın. 2-1 olup İstanbul'a böyle dönmeleri gerekiyor. Yani 2-1.
Ya ben yani şimdi şey yapmak istemiyorum. Muhtemelen gerekli konuşmalar yapılmıştır. İkinci yarıda daha ciddi, daha mücadeleci bir Galatasaray görürüz. Ben beraberliği yüksek ihtimal görüyorum. Maçı çevirirsek de şaşırmam. Efe Aran Eyüp abi Davinson'ı ne kadar önemli görüyoruz demiş. Destrop'ta dediğim bu abi pozisyonlar bireysel işte demiş. Peki ikinci yarı başlamak üzere Musa. İnşallah Hakim Ziyech oyuna girdi. İkinci yarıda maçı çeviririz ve seviniriz, mutlu oluruz. İkinci yarıda buluşalım arkadaşlar. Maç sonu burada buluşalım.
Görüşmek üzere.